Merhaba. Türkiye'de yaşanan ifade özgürlüğü, özellikle de toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlüğü ihlallerini bir araya getiren bu rapor, beş küsur yıldan beri üç kurumun ortak çalışmasıyla yürütülüyor. İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı ve Düşünce Suçuna Karşı Girişim. Normal yapısı şöyle bu programın: bir önceki ay boyunca yaşanan ihlalleri önce İnsan Hakları Derneği'nin dört bölgeden raportörleri özetliyor. Ondan sonra Türkiye İnsan Hakları Vakfı tarafından da bir değerlendirme yapılıyor. Ne yazık ki bu ayki programımızda bir eksiğimiz var. İki bölge raportörü, bir Doğu ve Güneydoğu değişiyor, yenisi gelmedi henüz. Ve bir de İzmir, Ege, Batı Akdeniz raportörü, o da yurt dışında ve hasta olduğu için yetiştiremediler bilgilerini. Bu nedenle de Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın yaptığı bir genel tablo ve genel değerlendirmeyle yetiniyoruz.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi'nin tespitlerine göre sosyal medya paylaşımları da dahil olmak üzere düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında en az on kişi gözaltına alındı. Bunlardan ikisi tutuklandı. Tutuklananlardan biri Antalya'dan Arif Kocabıyık ama ilginç bir şekilde tutuklandı, serbest bırakıldı, tekrar tutuklandı ve tekrar serbest bırakılıp iki kez tutuklanmış oldu. Arif Kocabıyık e, sokak röportajları yapan bir kişi. Çeşitli konularda yaptığı röportajları daha sonra sosyal medyadan paylaşıyor. Yine yaptığı bir röportajda Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği iddiasıyla yedi Mayıs'ta gözaltına alınıp tutuklanıyor. Daha sonra bir hafta sonra serbest bırakılıyor ama savcılık itiraz ediyor. Tekrar tutuklanıyor. yirmi altı Mayıs'ta tekrar e, tahliye edilmesine rağmen savcılığın itirazı üzerine iki gün sonra tutuklanıyor tekrar. E, bu şekilde ilginç bir olayla karşı karşıya kalmış olduk Mayıs ayında. Gazetecilere yönelik gözaltılar da devam etti. Üç gazeteci gözaltına alındı. Bir gazeteci tutuklandı ülke genelinde. Biri adli kontrol olmak üzere iki gazeteci serbest bırakıldı. Mayıs ayında yargısal tacizlere bütün hızıyla devam edildi. Aralarında yayıncılar, yayın evi çalışanları, yazar ve akademisyenlerin olduğu en az üç kişi hakkında açılmış üç ayrı davanın görülmesine devam edildi. kırk dokuz gazeteci hakkında açılmış yirmi altı dava görüldü Mayıs ayında. Ayrı davada yargılanan sekiz gazeteci beraat etti. otuz yedi gazetecinin yargılandığı dava ise devam edecek daha sonraki aylarda. yedi gazeteci hakkında da yeni soruşturmalar açıldı. İfade özgürlüğü kapsamında Mayıs ayı içinde bir siteye on üç sosyal medya hesabına erişim engeli getirildi. İçişleri Bakanlığı'nın Mayıs ayında bir açıklaması var. Sentetik Medya ve Enformasyon Güvenliği Çalıştayı diye bir çalıştay yapmış İçişleri Bakanlığı ve iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında yirmi yedi bin üç yüz dört sosyal medya hesabına erişim engeli getirildiğini de açıklamış oldu. Korkunç bir rakam. İfade özgürlüğünün nasıl kısıtlanmış olduğunu bakanlığın açıklaması bizzat gösteriyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yine e, cezaları söz konusuydu. Muhalif televizyon kanallarına Halk T V, Sözcü ve Tele bir gibi e, üç ayrı televizyon kanalı altı kez idari para cezası ile cezalandırıldılar. Toplanma özgürlüğü bakımından da ihlaller yine aynı hızla devam etti. Mayıs ayında en az on dokuz barışçıl toplantı ve gösteriye kolluk güçlerinin ya da özel güvenlik birimlerinin müdahalesi söz konusu oldu. Bu müdahaleler sonucunda e, fiziksel şiddete maruz kalan e, göstericiler gözaltına alındılar. En az yedi yüz yirmi üç kişi gözaltına alındı. E, yirmi dokuz kişi tutuklanarak yüz yirmi yedisi adli kontrol şartı olmak üzere geri kalan hepsi serbest bırakıldı. Bu gözaltına alınmalar ve müdahaleler en yoğun bir Mayıs eylemleri çerçevesinde oldu. Özellikle Taksim Meydanı'na çıkmak isteyen kişilere yönelik e, yoğun bir gözaltı furyası söz konusu oldu. Çağdaş Hukukçular Derneği'nin İstanbul Şubesi'nin yaptığı açıklamaya göre onu çocuk, on biri avukat olmak üzere dört yüz on dokuz kişi bu çerçevede gözaltına alındı. Ama e, bir Mayıs kutlamaları sırasında Tokat'ta bir, Van'da da bir kişi gözaltına alınmış oldu. Toplantı özgürlüğü kapsamında iki yüz otuz beş kişinin ülke genelinde dokuz ayrı davanın görülmesine Mayıs ayında devam edildi. Konserler e, iptal edildi. Özellikle de e, iki sanatçının İsrail e, kökenli ama Türkiye vatandaşı da olan Linet'in ve Yasemin Levi'nin ayrı ayrı konserleri Mayıs ayında çeşitli tehditler ve konserler hakkında ve sanatçılar hakkında geliştirilen tepkiler sonucunda iptal edilmek zorunda kaldı. Örgütlenme özgürlüğü açısından da Mayıs ayı boyunca en az yüz on beş kişi gözaltına alındı. Bunların dökümünü yaparsak parti üyesi ve yöneticisi olan en az üç kişi gözaltına alındı. C H P, hepsi C H P üyesi olan beş belediye başkanı ve bir eski milletvekili gözaltına alındı.
Meslek örgütü, dernek, vakıf üye ve yöneticisi olan dört kişi gözaltına alındı. Bir kişi ev hapsi tedbiriyle olmak üzere dört kişi de serbest bırakıldı. Mayıs ayı içinde üç insan hakları savunucusu gözaltına alındı. E, iki insan hakları savunucusu ki İ H D üyesi bu arkadaşlar, e, ev hapsi tedbiriyle serbest bırakıldı ama insan hakları savunucusu olan bir kişi Suriye vatandaşıydı. Taha Elgazi. E, eşiyle beraber e, bir geri gönderme merkezine gönderildi ve oradan da gönüllü geri dönüş belgesi imzalatılarak zorla e, sınır dışı edilerek Suriye'ye geri gönderildi. Şu anda kişinin akıbeti konusunda insan hakları savunucuları olarak kaygı duyuyoruz. Yargısal tacizler devam etti. Bir eski belediye başkanı olmak üzere iddianamesi söz konusu. İki belediye meclis üyesi hakkında iddianame hazırlandı. Dört eski milletvekili, bir belediye eş başkanı, bir belediye eş başkanı ve yedi e, belediye başkanı ve yedi belediye meclis üyesi hakkında altı davanın e, görülmesine devam edildi. E, parti üye ve yöneticileri hakkında da dava ve soruşturmalar sürdürüldü. E, bir parti genel başkanı e, B T P e, hakkında iddianame hazırlandı. C H P'nin olağan ve olağanüstü kurultaylarının iptaline ilişkin davalar Mayıs ayında devam etti. Meslek örgütü, dernek, vakıf gibi kurumların üye ve yöneticisi durumunda olan otuz altı kişinin yargılandığı on dokuz dava Mayıs ayında görüldü. İnsan hakları savunucuları hakkında açılmış davalara devam edildi. İki insan hakları savunucusu iki ayrı davada yargılanmasına devam edildi. E, milletvekili, belediye başkanı, siyasi parti, dernek ve sendika üye ve yöneticilerine yönelik ülke genelinde saldırılar oldu. İki saldırıda C H P başkanının da aralarında olduğu üç kişi fiziksel şiddete maruz kaldı. Parti, dernek, sendika binalarına e, yönelik saldırılar da söz konusuydu. E, iki parti binasına, e, yine iki parti tarafından açılmış standa taşlı sopalı saldırılar gerçekleştirildi. Üç kişi fiziksel şiddete maruz kaldı, bir kişi yaralandı. Mayıs ayı da başta da dediğimiz gibi ifade, e, toplanma ve örgütlenme özgürlüğü bakımından bu şekilde yoğun ihlallerin yaşandığı bir ay oldu.
Çok teşekkür ederiz bu özlü ve ayrıntılı değerlendirmeler için. Çok önemli bir konuyu daha geniş bir özetle değerlendirmeyi de ben üstleneyim.
Muhalefeti yok etme planları. Yıllardır H D P, DEM Parti'den seçilmiş belediye başkanlarının görevden alınarak yerlerine kayyum atanması uygulaması otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerini kazanarak birinci parti konumuna yükselen Cumhuriyet Halk Partisi'ne de uygulanmaya başlandı. H D P'ye yapılanlara zamanında yoğun bir tepki vermeyen, onlara sahip çıkmayan Cumhuriyet Halk Partisi de müstahaktır diye düşünebilirsiniz. Haksız da sayılmazsınız. Ama biz sonuca odaklanalım. Erdoğan'ın ve A K P M H P koalisyonunun yaşadığı paniğin temelinde iktidarı kaybedeceklerini görmeleri yatıyor. Kamuoyu anketleri çoktandır Erdoğan'ın rakibi ister Mansur Yavaş ister İmamoğlu olsun ilk seçimde kaybedeceğini gösteriyor. Önlerinde iki seçenek var. Ya seçimi bir bahaneyle yaptırmamak ya da rakibi saf dışı bırakmak. Şimdilik ikincisini deniyorlar. Olmadı ilkine döneceklerine de kuşku yok. İmamoğlu oldum olası baş belası. Erdoğan'ı üç kez yenen kişi. Önce otuz bir Mart iki bin on dokuzda Erdoğan'ın aday gösterdiği eski başbakanı Binali Yıldırım'ı az farkla da olsa yendi. Tayyip Bey kıyameti kopardı. Seçimlere hile karıştırıldığını iddia etti. Kararlarına itiraz mümkün olmayan Yüksek Seçim Kurulu çok ilginç bir karar verdi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri iptal, yenilenecek. Neden? Sandık kurullarının oluşturulmasında yanlışlık yapılmış. Ve iyi de o gün ben de kendi sandık kurulumun yönettiği sandıklara beş ayrı zarf içinde oylarımı attım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı için, Büyükşehir Belediye Meclisi için, İlçe Belediye Başkanlığı için, İlçe Belediye Meclisi için ve mahalle muhtarlığı için. Bu beş oydan dördü geçerli de biri nasıl geçersiz oluyormuş? Yüksek Seçim Kurulu böyle ferman buyurmuş malum. Sultan fermanı gibi. İtirazı yok. yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda tekrarlanan seçimlerde İmamoğlu bu kez sekiz yüz bin fark attı. Ama meclislerin çoğunluğu A K P'deydi. C H P'li büyükşehri çalıştırmamak için her türlü engeli uyguluyorlardı. Bu nedenle Büyükşehir Belediyesi için topal ördek deniyordu. Aradan dört yıl geçti. Büyükşehir tüm engellemelere karşı halka hizmet götürmeyi başarıyordu. Erdoğan kaybettiği İstanbul'un rantını geri alabilmek için tam kadro hücuma geçti. Çevre ve Şehircilik Bakanı, İmar Affı Şampiyonu Murat Kurum'u aday göstermekle kalmadı. Kendisi de bakanlarıyla birlikte meydanlara çıktı ama nafile. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye genelinde AK Parti'yi geride bırakarak birinci parti konumuna yükselmekle ve bütün büyük şehirleri almakla kalmadı.
İmamoğlu İstanbul'da Erdoğan'ı üçüncü kez yendi. Bu kez bir milyon oy farkla. Üstelik belediye meclisinde de çoğunluk C H P'ye geçti. Erdoğan iktidardan gitmemek için elinden geleni ardına koymuyor. Bahçeli'nin paha biçilmez yardımlarıyla önce muhalefeti bölmek, sonra da başarabilirse anayasayı değiştirerek dördüncü kez seçilmeye çalışıyor. Malum anayasaya göre bir kişi ancak ilk kez Cumhurbaşkanı olabilir. Erdoğan ise üçüncü döneminde. Nasıl oluyor bu? <laughs> Efendim, anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemine geçilmiş ya, sil başlanmış. Sağ olsun Yüksek Seçim Kurulu her daim emre hazır. Yine Bahçeli'nin muhteşem katkısıyla Öcalan P K K'ye silah bırakma çağrısı yaptı. Bir taşla birkaç kuş. Hem P K K dağıtıldı diye zafer şarkıları hem de meclisteki DEM Parti oylarını yeni anayasa lehine çevirmek. yirmi kadar da transfer sağlanırsa al sana dört yüz oy. Peki DEM Parti buna yanaşır mı? Hiç sanmam. Kürt halkı üstündeki baskıları hiç değilse hafifletmek için görüşmelerden geri durmaz ama Erdoğan'ın istediği anayasa değişikliğine de evet demez. Zaten istese de diyemez çünkü en bilinçli seçmen Kürt seçmeni ve bunu kabul etmeyeceğini herkes biliyor. Mevcut anayasayı durmadan delen, Avrupa İnsan Hakları ve Anayasa Mahkemesi kararlarını anayasanın açık hükümlerine rağmen uygulamayan, Demirtaş'ı Yüksekdağ'a, H D P kadrolarını, Kavala ve Gezi aktivistlerini, Hatay Milletvekili Can Atalay'ı hala hapiste tutan Erdoğan'ın onu da çiğneyeceği besbelli bir yeni anayasa önermesi başlı başına bir komedi. Öte yandan on sekiz Mart iki bin yirmi beş günü İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü durup dururken İmamoğlu'nun otuz bir yıl önce aldığı lisans diplomasını iptal ediverdi. Ne sonuç doğurur bu iptal? İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Nasıl oldu bu iptal? Şöyle. Ekrem İmamoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz doksan yılları arasında iki yıl Kuzey Kıbrıs'ta Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde eğitim görüyor. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'ne yatay geçiş yapıyor. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nden bin dokuz yüz doksan dörtte mezun oluyor, diplomasını alıyor. İşte geçen gün iptal edilen diploma bu. İptal gerekçesine sonradan denklik kuralı getirilmiş ve yatay geçiş buna bağlanmış. Ya ne zamandan beri böyle işlemler makabline şamil, yani geriye doğru işletiliyor. Yüzden çok paralel geçiş olmalı o dönemde. Şimdi tümü iptal.
Bir de müktesep, kazanılmış hak konusu var. Şöyle bir örnekle anlatayım. otuz yıl önce evlenmişsiniz. Yuvanızı kurmuş, döşemişsiniz. Çocuklarınız olmuş, belki torunlarınız bile. otuz yıl sonra bir tebligat alıyorsunuz ki evliliğiniz geçersiz. Neden? Sizi evlendiren kişi meğer nikah memuru değilmiş, bir sahtekarmış. Evlenme cüzdanınız iptal. Sadece o mu? Çocuklarınız ve varsa torunlarınızın nüfus kağıtları da iptal. Ne olacak şimdi? Hadi siz ve eşiniz tekrar bekar kaldınız ama çocukları ve torunları yok etmek mi gerekecek? İmamoğlu'nun diploması tabii ki geçerlidir ve Cumhurbaşkanı olabilecek yeterliliğe sahiptir. Ya Tayyip Bey'in diploması? Yok ki. Buyurun, şiddetli baskılar sonucu diploma diye ortaya çıkan şey. Bu sahte diplomada imzaları bulunan kişiler o tarihte dekan ve rektör değildi. Yani bu bir Photoshop ve üç dönemdir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğunu işgal eden Erdoğan Cumhurbaşkanı falan değil. Evrakta sahtecilikten yargılanmalı. Ve altı gün sonra on dokuz Mart iki bin yirmi beşte İmamoğlu gözaltına alındı. yirmi üç Mart'ta tutuklanarak görevden alındı, Silivri'ye yollandı. İki suç yüklenmişti ona. İhaleye fesat karıştırmak ve terör örgütüne destek olmak. Sevk edildiği Sulh Ceza Hakimliği ilk suçtan tutuklanmasına karar verdi. Ne anlama geliyordu bu işlemler? bir. Yüksek diploması yoksa Cumhurbaşkanı olamaz. Adı Erdoğan'sa olabilir, o başka. iki. Terörle bağlantılı bir suçtan tutuklanmışsa yerine kayyum tayin edilir. Neyle suçlanıyordu? Önce iki suçlama varken sonradan eklenenlerde sayı arttı. bir. İhaleye fesat karıştırmak, rüşvet ve irtikap. iki. Belediye hakkında açılan soruşturmaların hepsinin bilirkişisi olan kişiyi teşhir, etkilemeye teşebbüs. üç. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkındaki açıklamaları ile tehdit ve terörle mücadelede görev alan kişileri hedef göstermek. Ha, bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel'in genel başkan seçildiği son kurultayının iptali davası var. C H P bunu engellemek için yeni bir kurultay toplayacak. Olsun, bir bahane bulur, onu da iptal ettiririz. Bu davaların iddianamelerinin hemen hiçbirinde iddiayı destekleyecek tek kanıt yok. Hepsi gizli tanıkların ipe sapa gelmez suçlamalarına dayandırılmış. Birçoğu da öyle duydum, böyle söyleniyor gibisinden dayanıksız ithamlar.
Olsun, kanıt arkadan gelsin. Olmadı soruşturma sırasında imal ederiz. Ve ediyorlar. Birbirini izleyen dalgalar halinde çok sayıda insanı gözaltına alıp polis jandarma eşliğinde fotoğraf ve videolarını servis ederek kamuoyunda vay be ne çeteymiş algısını yaratıyorlar. Bu bir. İkincisi, gözaltına aldıkları genellikle belediyeden ihale almış iş insanlarının önüne bir itirafname koyup bunu imzalarsan hemen etkin pişmanlıktan yararlanır evine gidersin. Yoksa politik bir bilinci olmayan, sadece iş yapıp para kazanmak için belediyelerden ihale almış kişilerin çoğunun bir an önce evine gitmek için isteğini yerine getirmesinde şaşılacak bir şey yok. Yaşım seksen üç. Tek parti iktidarının son günlerine çocukken tanık oldum. Demokrat Parti iktidarının çöküşünde ise artık aklım eriyordu. yirmi yedi Mayıs'ı, on iki Mart'ı, İnönü, Demirel, Ecevit Milliyetçi Cephe hükümetlerini yaşadım. on iki Eylül döneminde on iki yıl süreyle politik sürgünlüğü de yaşadım. Dönüşte aktivist olarak bin dokuz yüz doksan iki Kanlı Nevroz'un tanığı oldum. bin dokuz yüz doksan beşten beri sivil itaatsizlik, bin dokuz yüz doksan altı ve sonrasında barış için bir araya gözlem heyetleriyle devlet terörünü deşifre etme çalışmalarında yer aldım. iki bin sekizden sonra on bir yıl Küçük Millet Meclisleri çalışmalarında yönetici oldum. Yani hemen her döneme tanıklığım var ama Türkiye'nin bugünkü kadar kötü bir dönemini görmedim. Bu sunumdaki yorumlar bana ait ama içindeki bilgileri ben uydurmadım. Hepsi gerçektir. Araştırabilirsiniz. İçinde bulunduğumuz Haziran ayında yaşananları ise Temmuz ayının ilk haftasında aynı yapı içerisinde sizlere tekrar sunacağız. Şimdilik hoşça kalın.